Destek paketi çıktı sayın seyirciler. Şimdi soracağız. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, iyi geceler.
Hoş bulduk, iyi geceler. Konuklarımıza, stüdyodaki konuklara da iyi geceler.
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Destek paketi sizce yeterli mi? Beklentinizi karşıladı mı? Evet işte budur diyebildiniz mi?
Biliyorsunuz temel bir kural var. İmkanlar sınırlı, ihtiyaçlar sınırsız. <laughs> İnsan bitmez yani ihtiyaç. Ama geçen sene Mart ayında pandeminin başlamasıyla beraber hükümetimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği destekler bizi birçok konuda rahatlattı. Özellikle kısa çalışma ödeneği, KDV'nin %8'den 1'e inmesi, krediler, KGF'ler, işte kira ile ilgili olan çalışmalar bizi rahatlattı. Ama şu anda bu verilen kira destekleri, yani şöyle diyelim, bir nebze bir yaraya bir merhem oldu. Ama tabii ki sorunlarımız hepsinin çözülmesi mümkün değil bu kira yardımıyla. Çünkü bizim diğer sorunlarımız da var ve biz...
Zaten pandemi olmadan önce de sorunlarımız vardı. Bu üstüne mi geldi diyorsunuz?
Tabii pandemi artık çok herhalde Türkiye'de ve dünyada en çok etkilenen sektörleri sıralasanız herhalde bir numaraya biz gireceğiz. Ya bu iş tamamen bir numarada bizi etkiledi. Biliyorsunuz Türkiye'de 200 bine yakın irili ufaklı restoran, lokanta, büfe bu tür şeyler var.
Evet.
2 milyondan fazla çalışan var ama mal ve hizmet, bize mal ve hizmet üretenleri de kattığınızda ya sayıyı siz düşünün. Yani mal ve hizmet üretenlerde şunu kastediyorum. İşte diyelim ki Urfa'dan biber üretiyor bize. Kahramanmaraş'tan salça üretiyor. Antep'ten tarhana getiriyor. Tokat'tan yaprak getiriyor. Anadolu'nun birçok ailesi Anadolu'da sadece bizim restoran, lokanta bu tür yerlere mal üreterek geçiniyor. Şu anda Onlar da durdu.
Evet. Tabii zincirleme etkileniyorsunuz. Biliyorsunuz toplu taşımalardan HES kodu ya da alışveriş merkezlerinde HES koduyla insanlar bir güvenlik kontrolü sonrasında rahatlıkla girebiliyor. Fakat bu restoran ve kafelerde de HES koduyla girilebilir mi? Sizce önlem dahilinde olabilir mi HES koduyla girmek? İlk önce Cumhurbaşkanımız kısmi tedbirleri açıkladığında bir alışveriş merkezinde aslında fast food katında yiyeceklerini alan insanlar maskeleriyle de olsa bir masada oturup güzel güzel yemeklerini yemişlerdi biliyorsunuz. Tabii birbirimizi de düşünmemiz gerekiyor, birlik olmamız gerekiyor. Bu düşmana karşı savaş açtıysak.
Evet.
Sizin öneriniz var mı? HES koduyla birlikte giriş istiyor musunuz yoksa bu şekilde kalsın mı?
Tabii. Şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle hükümetimizin elinden geldiği yaptığına inanıyoruz. Bu kira desteği bir nebze olsun faydası oldu. Ama esas sorunu kökten çözmek lazım. Bakın sizin aracılığınızla söyleyeyim. Bilim kurulu tabii ki başımızın üstünde yeri var. Bilim insanları ve bizim sağlığımız için çalışıyor. Ama gönül ister ki bilim kurulu bizim gibi sektörün temsilcisi, milyonlarca insanı temsil eden kişilerle veyahut da STK'larla nezaketten görüşüp bir fikir alması gerekiyor.
Siz hiç ulaşmaya denediniz mi peki?
Hayır, ben şimdi şöyle, şimdi ben niye diyeyim ki karar veriyor ve biz devlet uyguluyor.
Neden hayır peki? Ama problem sizin, problem sizin olduğunuz için.
Bizim tabii, biz işte ben biliyorsunuz herhalde çıkmadığım kanal, televizyon, gazete kalmadı. Bakın verilere en çok konuşan, en çok fikir üreten biziz TÜRES olarak. Ve bu HES kodu ile ilgili ilk fikri de söyleyen yine biziz. Ya aslında çok basit. Ben şimdi size soruyorum. Ya buradaki bütün insanlara soruyorum. HES koduyla AVM'lere girebiliyoruz. Değil mi? HES koduyla bazı AVM'lere HES koduyla giriyoruz.
Evet.
Otellere HES koduyla giriyoruz. Otellerin restorantına HES koduyla girebiliyoruz. Hatta bazı belediyeler, işte Esenler Belediyesi, diyelim ki Sayın Tevfik Göksu meydanın, Esenler Belediyesi meydanına HES koduyla alıyor insanları. Ne oluyor bu? Demek ki olabiliyor. Ama metrolar, pazarlar, çarşılar, birçok yer açık. Biz de diyoruz ki restoranlara diyelim siz bize müşteri olarak geldiniz, HES koduyla alalım sizi. Ben ve çalışanlarım da diyelim ki HES koduyla çalışsın. 100 kişilik bir restorantım, lokantam, kafem neyse varsa bunu %50 düşürelim. Masaların üstüne pleksi koyalım. Covid tedbirleriyle ilgili alınabilecek en yüksek tedbirleri alalım. Sağlık Bakanlığı, kolluk kuvvetleri her neyse gelsin en ince detaya kadar incelesin ve biz bir an önce açılmak istiyoruz.
Peki bunları kim denetleyecek?
Yani her yer oluyor da biz niye olmuyoruz?
Yani her restoran ve kafede devletten birinin mi olması gerekiyor ya da güvenliğin mi olması gerekiyor? Söylemek istediğim, aslında sormak istediğim de buydu. Mesela toplu taşımaya giderken HES kodu istiyor. Orada bakıyorlar ya da alışveriş merkezine giderken güvenlik soruyor, HES koduna bakıyor. Restoranlarda bunu nasıl yapacaksınız? Bir aile diyelim ki 6 kişi yemeğe geldi ya da 4 kişi yemeğe geldi. O girişi nasıl sağlayacaksınız? Kuyruk oluşmayacak mı? Bugün çok ilginç bir şey gördüm ben. Bir şans oyununda kuyruk oluşmuştu bilet almaya çalışırken. Ben gözlerime inanamadım mesela. Orada da kimse kimseye HES kodu soramıyordu. Bunun önerisini nasıl sunarsınız bizlere?
Aslında bu çok basit. Biz zaten ekmeğimizin düşmanı değiliz. Kendi çalışanlarımız ve müşterilerimizin tabii ki sağlığı bizim için birinci öncelik. Zaten ben AVM'ye de gittiğimde, bugün otele de girdiğimde görevli hemen ölçüyor, HES kodunu gösteriyor ve geçiyor. Bu çok basit bir şey.
Evet.
Biz zaten oraya bir görevli koyacağız ama zaten kolluk kuvvetlerimiz ve devletimiz hakikaten biz içeriye HES koduyla alıp almadığımızı her an denetleyebilir. Bu çok basit bir şey.
Yani kolluk kuvvetleri restoranlarını mı denetlesin diyorsunuz?
Şu anda oteller nasıl yapıyor, AVM'ler? Tabii denetlesin, biz buna açığız. Her türlü açığız.
Pekala.
Ben inanıyorum ki hiçbir restorançı, hiçbir TÜRES üyesi kesinlikle HES kodu almadan kimse içeriye almaz ki bu bizim için niye böyle bir şey yapalım ki?
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Şu anda paket diyoruz ya, hani herkes paket falan yaptığımızı zannediyor. Ben size dijital yani platformlardaki yöneticilerle görüştüm. İşte gazlı içecek dağıtanlarla görüştüm. Bizim sektöre yoğurt veren, su veren esas verileri aldım.
Evet.
Hiç de paket öyle düşünüldüğü gibi değil.
Değil. Hı hı.
Zaten değil yani.
Ramazan Bey, bir şey rica edebilir miyim sizden?
Buyurun.
Bilim kuruluyla bir görüşmeye çalışabilir misiniz? Eğer görüşemezseniz biz de TV 100 ekranından hiç olmazsa buradan seslenmiş olalım.
Vallahi
Hani ben niye görüşeceğim den ya da olmayalım da iletişim kuralım.
ben görüşmek isterim.
Çünkü iletişim bizim en büyük sermayemiz ya.
Ben bunu isterim.
Dolayısıyla bir görüşmeye, bir iletişim kurmaya çalışabilir misiniz?
Yani bunda ben tabii ki açığız. 5 milyondan fazla bir insan mağdur şu anda ve çok sıkıntılı bir dönemde. Demin dediğim gibi imkanlar sınırlı, ihtiyaçlar sınırsız. Mesela ben size söyleyeyim hemen bitirmeden.
Pekala. Süremiz bitti.
Bu da
Son 30 saniyemizi alayım.
siz de aracı olursanız buna çok seviniriz. Bilim kurulundaki hocalarımız, profesörlerimiz biraz da arazideki insanları dinlemesinde fayda var diye düşünüyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz katıldığınız için.
İyi akşamlar, sağ olun.
Böylelikle TV 100 ekranından da iletmiş olalım gerekli yetkililere. Çok teşekkür.